Satın alma mesleğinin en büyük sorunlarından birisi de operasyonel işlemlerin yoğunluğunun fazla olmasından dolayı stratejik konularda karar almaya vakit kalmaması ve bu sebeple önemli hamleleri yapabilme fırsatlarının sıklıkla kaçırılmasıdır. Stratejik kararlar, ana işin değerini arttıran, uzun vadeli işleyişin temelini oluşturan, dinamik yapının kurgulanmasını ve dönemsel risklerin minimize edilmesini sağlayan hamleleri içermektedir. Bu tanımdan da anlaşılacağı üzere satın alma mesleğinin kalitesini ortaya çıkartmak için ihtiyaç bulunan bu temel kararlar hayati önem arz etmektedir. Fakat ne yazık ki hemen hepimizin ortak sorunu bu kararları alabilecek zamanın oluşturulamamasıdır. Bu durumu dilersek bir başarı hikayesi haline de getirebiliriz. Daha sistematik bir işleyiş, dijital kayıtlar, doğru prosedürlerle iş yükümüzü kontrol altına alabilir ve yönetsel kabiliyetlerimizi geliştirebiliriz. Deve kuşu gibi kafamızı kuma gömmek asla bir çözüm değildir. Bunun yerine üç yüz altmış derece bakış açısıyla çevremizi, teknolojiyi, güncel ve mesleki gelişmeleri takip ederek asıl hedeflerimizi gerçekleştirebilmek için mümkün olan her gelişmeden faydalanabiliriz. Unutmamalıyız ki bu kritik meslekte herkes kendi değerini oluşturur. Sizler değerlisiniz ve bu değerinizi, potansiyelinizi en üst seviyede ortaya çıkarabilmeniz için her zaman destek olmaya, tecrübemizi sizlerle paylaşmaya hazırız. Tüm meslektaşlarıma başarılar diler, sevgi ve saygılarımı iletirim.